Selamun Aleyküm değerli hocalarım, değerli dostlarım. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Yeni bir kitap, yeni bir seriye başlıyoruz. Bu serimizde Arapça ve İngilizce iki dilli olarak kıyasi bir şekilde yeni dil öğrenenler için Arapça Hikayeler serisinin ilk hikayesine başlayacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Being employed is better than being unemployed. El-amelu hayrun minel bitaleti. Being employed yani iş sahibi olmak, çalışmak, işi olmak is better than hayrun min neyden daha hayırlıdır? Being unemployed yani işsizlikten, tembellikten daha hayırlıdır. Çalışmak, tembellikten, çalışmamaktan, işsizlikten daha hayırlıdır. Ca'e raculun ila nebiyyi ve kâle lehu. A man came to the prophet and said to him. Bir adam Peygamber Efendimiz'e geldi ve ona söyledi. Ya Resulallah, inni fakirun ve la ecidu ta'amen ut'ime evladi ve aileti fesa'idni. O Messenger of God, I am poor and I cannot find food to feed my children and family. Ey Allah'ın Resulü, o yani ya Resulullah, Resulallah, Messenger of God, Allah'ın peygamberi, mesajcısı, elçisi, messenger. I am poor yani inni fakirun ve la ecidu ta'amen, I cannot find ve la ecidu ta'amen li ut'ime, to feed yani yedirmek için, beslemek için, evladi, my children, çocuklarımı ve aileti and family ve ailemi beslemek için yemek bulamıyorum. Fesaidni, help me yani bana yardım et, bana yardımcı ol.
فَأَعْطَاهُ النَّبِيُّ فَأَسًا وَقَالَ لَهُ. The Prophet gave him an axe and said to him. Allah'ın Resulü, Peygamberimiz ona bir balta verdi. Fes, axe. Ve kâle lehu, and said to him, ve ona söyledi. İzheb ila'l gâbeti vecma'l hatabi thumme ileyye. Go to the forest and gather wood. Then return to me. İzheb ilel gâbeti. Ormana git. Ormana git ve odun topla. Then daha sonra sümme return to me sümme ileyye sonra bana dön. Zehebe er-raculu ilel gâbeti. Adam ormana gitti. Zehebe er-raculu ilel gâbeti. Ve cema'a huzumen minel hatabi thumme ba'aha ve iştara li evladihi ta'amen ve thiyaben. The man went to the forest and gathered a bundle of wood, then sold it and bought food and clothes for his children. Adam ormana gitti ve and gathered a bundle of wood ve cema'a huzumen minel hatabi ve bir yığın odun topladı. Şimdi burada hüzümen yani İngilizcesi bundle demet bildiğimiz demet demektir. Ondan sonra paket anlamı da var bunun. Hüzümenin paket anlamı da var. Şimdi hüzmetül eşi'a, hüzmetün eşi'atün duymuşsun. Işın hüzmesi. Bir de hüzmetün minel vurudi, mesela güllerden bir demet. Paket anlamda mesela bunu daha çok şu şekilde kullanılıyor. Mesela hüzmetün ta'dilat, evet, değişiklikler hüzmesi mesela paketi. Hüzmetül ukubat, yaptırımlar paketi. Ya da hüzmetül istilahat, efendim değişiklikler, ıslahatlar paketi. Yani hüzmenin bildiğimiz hüzme, demet anlamında, ikinci yan anlamı ise Burada paket anlamı da kullanılmaktadır. Bundle işte hüzme. Evet, then sümme yani sonra, daha sonra ba'aha, sold it, onu sattı. Yani evet, o odunları sattı. Hüzmeden işte o bir yığın odunu sattı. And bought food, ve iştara, satın li evladihi ta'amen ve thiyaben. Bought food and clothes, evet, yiyecek ve elbiseler for his children, çocukları için satın aldı. Ve indema raca'a ilen nebiyyi kâle lehu en nebiyyu. When he returned, the prophet said to him. Peygamberimize döndüğünde kâle lehu en nebiyyü, Peygamber Efendimiz ona dedi ki kullu amelin, kullu amelin, all work, yani tüm işler, her iş, no matter how simple, mehma kana basiten, evet, mehma kana basiten, no matter how simple, hayrun min en yaq'uda el mer'u yeşku el fakra ve yantaziru es sadakate. All work, no matter how simple, is better than sitting around complaining about poverty and waiting for charity. Her iş, her iş, her amel, all work, no matter how simple. Bu hepsi beraber mehme kana basiten, ne kadar basit olursa olsun, no matter how o anlamı veriyor. No matter how, ne kadar basit olursa olsun, is better than, hayrun min, better than, hayrun min, neyden? Sitting, oturmaktan. Hayr en yak'udel meru, kişinin oturmasından, yeşku fakra ve yantu sadakate. Complaining about poverty, yani fakirlik, sefalet, yoksulluktan şikayet ederek oturandan ve waiting for charity, ve iyilik, sadaka beklemekten daha hayırlıdır.
Evet. Yeşku el fakre. Hal cümlesi bu şekilde. Fakirlikten şikayet ederek ve sadaka bekleyerek. Beklemekten kişinin oturmasından daha hayırlıdır. Yani iş ne olursa olsun, ne kadar basit olursa olsun, yani ne iş olursa olsun, kişinin oturarak fakirlikten şikayet etmekten ve sadaka beklemekten daha hayırlıdır. Evet değerli arkadaşlar, şimdi bununla ilgili bir hadisi paylaşalım. Konumuzla ilgili. Ma ekele ahadun ta'amen qattu hayran min en ye'kula min ameli yedihi. No one has ever eaten food better than that which his hands have earned. Yani ne demek istiyor? Hiç kimse asla kendi kazancından daha hayırlı bir rızık yememiştir. Evet. Hiç kimse kendi eliyle, işte kendi eliyle kazancından daha hayırlı bir rızık yememiştir. Asla, ever eaten. Evet değerli arkadaşlar, burada bilinmesi gereken önemli bazı kelime yapılarımız şu şekilde. Man, işte adam, racül. Prophet, nebi, peygamber. Messenger, aynı şekilde peygamber, mesaj götüren. Peygamberden yani peygamber Farsçası. Poor, fakir, fakir. Food, yiyecek, feed, beslemek, yedirmek. Ut'ime yani. At'ame yut'imu. İt'am. Food ta'am, bu it'am. Children, evlat. Family, aile. Aile. Üsreti de diyebiliriz. Üsreti. Üsret, aile. Help, yardım. Evet, yardım. Prophet dedik, peygamber. Axe, burada bilmemiz gereken fe's yani balta. Fe'sun, axe. Forest, el-gâbe, orman. Gather, bir araya getirmek, toplamak. Cema'a. Wood, hatap. Return, dönmek.
Man dedik adam, forest orman dedik. Gather toplamak. Bundle evet hüzme, hüzüm. Bundle hüzme. Bundle. Evet. Bought satın aldı. Yiyecek. Sold satmak. Ba'a. Clothes siyap. Food taam. All kullu. All kul. Work iş, amel, çalışma. No matter how. No matter how bir kalıp kendisinden sonra bu şekilde sıfat gelebiliyor. Aynı Arapça mantığı gibi mehma kâne ve ardından sıfat gelmiş. Sitting oturmak. Complaining bu önemli bir kelime. Complaining şikayet etmek. Yeşku şikayet etmek, şikayet. Poverty fakirlik. Yantaziru waiting, wait beklemek. Charity sadaka, hayır, efendime söyleyeyim iyilik, bağış gibi anlamlara gelmektedir. Evet, kaynağımız Hezi Baroş ve Lütfi Mansur'un yazmış olduğu bu dil öğrenenler için Arapça hikayeler. Birinci hikayesini sizin için okuduk, analizini yaptık, bilinmeyen kelime ve kalıplarına değindik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hayırlı çalışmalar dilerim.